Bundan sonrasını gereksiz buluyorum.
Söz alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Teşekkür ederim.
Yani yüksek sesle konuşarak haklı olduğunu zannediyor arkadaşlar. Böyle devam etmeyelim bence. Süreyle konuşsunlar. Bir öncelikle bu durumda muhalefet eden arkadaşlara Bilecik Belediyesi'nin meclis üyesi olduklarını bir hatırlatmak gerekiyor. Bilecik Belediyesi'nin meclis üyesi olmak ayrı bir şey, İl Genel Meclis üyesi olmak ayrı bir şey.
Bizi buraya kim seçti Ahmet Başkanım? Bizi buraya kim seçti?
Ayrıca Çetin Bey, bir saniye Çetin Bey, bak siz konuştunuz, biz dinledik, hiçbir şey demedik. Şimdi Çetin Bey konuşurken ilk konuşmasında işte dedi hükümette, devlet de AK Parti'ydi, belediye de AK Parti'ydi dedi.
Araya girmeyelim. Araya girmeyelim.
Siz sonra bir hatırlatma yaptınız. O kadar içine sinmiş ki halen daha kendini devlet zannediyor. Evet, az önce söylediğiniz gibi hükümet ayrı bir şey, devlet ayrı bir şey. Hükümetler gelir geçer, tıpkı şimdi sonunun yaklaştığı gibi gider, ondan sonra başka birileri gelir hükümet eder. Ama devlet asıl ve bakidir. Devletin kurumları arasında bir huzursuzluk olduğunu düşünüyorsanız Akın Bey, siz bir de belediye başkan adayı olan bir şahıssınız. Özel dairenin yıllarca almadığı parayı şak diye bizim hesabımızdan keserken bir belediye meclis üyesi veya bir belediye başkan adayı olarak hop kardeşim ne yapıyorsunuz diye bir tane cümle kurmadınız. Şimdi özel dairenin hakkını hukukunu gayret ediyorsunuz savunmaya.
Bu burada gündeme geldi de mi itiraz etmedik?
Ahmet Başkanım, özel idarenin hakkını hukukunu, vatandaşın hakkını hukukunu
Duymadınız mı bunları? Şimdi bir sürü şeyi duyuyorsunuz, onu niye duymadınız Çetin Bey?
Tamam, karşılıklı değil.
savunuyorum ben.
Bu konuda Bilecik Belediyesi ve meclis üyeleri Bilecik Belediyesi'nin hak ve hukukunu korumak, milletin hizmetini sağlamak üzere biz buraya göreve geldik. Burada bir hizmet aksaması da olmayacak. Başkanım anlattı ama çöpü zaten alan üçüncü bir kuruluş, Biosun diye bir firma alıyor çöplerin tamamını. Bunun faturasını Ali'ye mi kesecek, Veli'ye mi kesecek? Para kimin bütçesinden çıkacak? Sadece o önemli. Bunda da ha Bilecik Belediyesi'nin kasasından çıkmış, ha özel idarenin kasasından çıkmış. Zaten özel idarenin kasası şu an Bilecik Belediyesi'nden haksız hukuksuz yere aldığı paralarla dolu olduğu için bırakın oradan gitsin biraz da, ne olacak bundan, niye rahatsız oldunuz?
Gitsin gitmesin diyen yok. Sadece koordine edelim.
Yani
Yani işi önce çözelim.
siz şimdi biz bırakınca o çöpler yığılacak mı zannediyorsunuz? Tabii ki Biosun yine toplayacak. Kilo başına ödeniyor zaten bu miktarlar. O kilonun miktarını özel idarenin bütçesinden ödenecek. Bir şey değişmeyecek.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Yani burada Gülümbe
Yarın göreceğiz.
Peki
köyünü, yani üç kere Gülümbe'ye gitmiş adamın Gülümbe sevdasıyla bizimki kıyaslanmaz. Bizim ömrümüz orada geçti zaten. Veya o Başköy'le, Küplü'yle. Biz herkesten daha çok severiz. Hepsine daha iyi hizmet götürürüz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Özel idare, valilik şimdi buna cevaben yazarsa bizim paramız yok, bizim bu köylere hizmet götürecek kabiliyetimiz yok derse, öyle bir yazı yazarsa Sayın Başkanımız tabii ki tekrar bütün hizmeti götürmeye talip olur. Bundan bir endişeniz olmasın lütfen.
burada paramız yok diye de yazı yazabilecek bir genelde belediyeler CHP belediyeler oluyor. Bizim öyle bir derdimiz yok. Sonra kaldı ki biz halkın oyuyla buraya getiriyoruz.
Vallahi
Belediyenin menfaatlerinden önce halkın menfaatini düşünmemiz gerekmiyor mu?
Tam biz de onu konuşuyoruz zaten.
işte biz de
Halkın
Onu
halkız.
menfaatlerini konuşuyoruz.
konuşuyoruz, olur mu?
Biz de %51 ile buraya geldik.
Sen vergiyi alacaksın, emlak vergisini alacaksın, orada yapılan benzinliğin gelirini alacaksın. Hizmete gelince yokum. Nasıl olacak?
10 yıldan beri almadığın parayı şak diye İller Bankası payından keseceksin.
Neye istinaden alıyorsunuz?
O zaman niye ağzını açmıyorsun Çetin Bey?
Borç borç. Yapacak bir şey yok.
Niye? 10 yıldır borç değil miydi bu?
Buraya geldi de konuşulmadı mı?
10 yıldır, 10 yıl önceden bu borç değil miydi? Bilmiyor muydunuz?
Belediye ile zaten bizim dönemimizde mahkemelik oldu özel idare.
O zaman niye ödenmedi de şimdi bize <laughs> hesabımıza bloke kondu?
Ya süreci siz de uzatıyorsunuz. Ödüyor musunuz şimdi bütün borcu tak diye?
Ödendi.
Ödüyoruz şıkır şıkır.
Hemen hemen bitti.
Ya iş nereden nereye geliyor bakın.
Evet, evet, evet.
Siz vatandaşa biz hizmet edilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Tartışmayı bitiriyoruz.
Siz işi nereye getiriyorsunuz?
Tartışmayı bitiriyoruz. Burası evet İl Genel Meclisi değil, Belediye Meclisi. İl Genel Meclisi kendiyle ilgili sorunları kendi içinde tartışır, çözer ya da çözmez. Biz belediye hizmet sınırlarının meclisiyiz. Evet, birim müdürü arkadaşımızın açıklamaları, grup sözcülerimizin konuya katkılarının ardından ben belediye hizmet sınırları içerisindeki vatandaşlarımızın haksızlığa uğramamaları adına 2009'a 25 sayılı meclis kararının iptalini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, sayın, evet, tamam, red verenleri ve şeyleri de yazın. Kabul verenleri yazın. 14 kabul, 10 red, Semih. Tamam. Evet. Aldınız mı? Kabul edenleri etmeyenleri tutanak haline getirdiniz mi? Efendim? Evet, reddedenler, reddedenler. Tamam. Çekimser. Bir çekimser misiniz? Tamam. Bir tane de çekimser. Evet. Oy çokluğuyla eski meclis kararı iptal edilmiştir. Arkadaşlar bu her ne kadar bu kararı iptal etmiş olsak da yani bize zoraki diretilen bir şeyi biz iptal ettik. Biz bu köylerimize, buradaki vatandaşlarımıza elimizden gelen tüm yardımı, desteği, şuyu buyu veriyoruz zaten. Vermeye de devam edeceğiz. Evet, 8.
Yapmayacağınızın tasdiki oldu başkanım. Nasıl götürecek?
Biz yapmıyoruz çöpü, biz toplamıyoruz. Birlik topluyor diyorum ya. Bir tane Türkçe cümle ya.
Başkanım gelirleri topluyorsunuz ama onu söylüyorum ben de.
Ya bu sizi bakın. Ben çöp toplamıyorum. Bir daha söylüyorum.
Ya o zaman
Arkadaşlar, Türkçe ile ilgili bir sorun mu var? Türkçe ile ilgili bir sorun mu var? Bu köylerin çöplerini Bilecik Belediyesi toplamıyor. İl Özel İdare'nin de üyesi olduğu sözümü kesme.
siz bu çöpleri biz toplayacağız demediniz mi başkanım?
Sözümü kesme. Bir daha söz vermem.
Parmağınızı niye uzatıyorsunuz başkanım?
Sözümü kesme.
Başkanım niye kesmeyeyim? Siz belediye olarak biz çöp toplama işini kendimiz yapacağız diye daha önceki meclislerde beyanınız var. Yarın biyosundan çıktınız, ne olacak?
Bir susar mısın?
Söz almadan konuşalım.
Tarzınızda biraz dikkat edin. Tamam?
Siz dikkat edin, biz ederiz başkanım.
Başkan dikkat etmez.
Kimse kimseye karşısındaki insana ben size hakaret de etmedim ya da terbiyesiz bir cümle de kullanmadım. Beni parmağınızla böyle gösteremezsiniz başkanım. Kusura bakmayın.
Söz almadan konuşamazsın, saygısız.
Kusura bakmayın. Ya nesi saygısızlık? Küfür mü ettim abi?
Çetin Bey.
Terbiyesizlik mi yaptım? Ya bizim söylediğimizi anlamamakta ısrar ediyorsunuz ama yani.
İlkokul çocuğu gibi böyle şey.
Evet, ilkokul
Evet.
Sayın Başkan,
çocuğuyum Ahmet Başkanım. Bir gün sizi de oturduğunuz makamdan
8. madde.
siz uzun süre
indirirlerse görürüz o zaman ne konuştuğunu.
8. madde.
Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 22. maddesi gereği Denetim Komisyonu raporunun okunması suretiyle meclise bilgi verilmesi. Arkadaşlar söz almadan konuşmayalım lütfen. Başkan var burada. Söz alın, ondan sonra.